Övgü karanlığın sahibi Allah'a mahsustur. Şüphesiz onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Kudreti her şeyi kuşatan odur. Evet, siz bir insan kendine nasıl böyle bir zulüm yapar? Benim son peygamberim işte malum ezberlediği ismi, kişi Hazreti Muhammed dediğimiz Ata Muhammed Aleyhisselam'a işte tövbe edersin, yani acıdığını söylüyor, inkar ediyor üzerine bir de şey yapıyor, yani bir kinini de kusuyor ortaya. Böyle karışık sanki bilgelik taslıyormuş gibi bir tavırla ve bu kişi daha işte insanoğlunun içinde bulunduğu hali anlamak için çok iyi bir örnek. Çünkü bu kişiyle daha arkadaşlık göndereli birkaç saat oldu olmadı. Yani ne birkaç saati, akşam üzeri daha gönderdim. Belki akşamı girmiştik çoktan. Ve bu kişi arkadaş oldu. İlk video muhtemelen gördü ve altına bu yorum yaptı. Ya bre vicdansız, bre zalim, bre densiz adam, yani kendini bilmez adam. Sen peygambere falan iman ettiğin yok. Sen kendi atan, sen uydurduğun nefsine hoş gelen ismine peygamberim dediğin bir şeye iman tapıyorsun, iman ediyorsun ve Allah'ın dinini falan da takip ettiğin yok. Benim imanım, ben senden beriyim. Benden zaten berisin bu halinle. Bu düşüncede olan bu vesileyle bir kişiye değil, bütün insanlar ulaşmış oluyor Allah'ın izniyle. Yani Allah bir şeyi inkar ederken de iman ederken de ancak delil üzere iman et. Sen gelmişsin daha ne olduğunu anlamadın şeyi içinde sadece bilgi, Allah'ın izniyle Allah'ın hududunu içeren bilgiler içeren konuşan bilgiler, Allah'ın hududuna göre konuşan bir adamı, kitabından konuşan adamı doğrudan böyle yaklaşıyorsun. Yani bu kendine eziyettir, bu kendini bilmezliktir, bu atasını, dinini Allah'ın dini zannetmektir, nefsini ilahlaştırmaktır, bilmeden konuşmaktır, haddini aşmaktır, kendine eziyet üzerine eziyet yüklenmektir. Yani bu ciddi anlamda üzücü bir şey. Çünkü yani sen hangi peygambere iman edebilirsin ki böyle bu şekilde, bu kafayla? Ben sana Allah'ın izniyle sadece gerçekleri konuşuyorum. Ben sana yalan konuşmuyorum. Ortada bir tane yalanı söyle. Senin ezberine sığmıyor. Benim bildiğim şu şu şu. Bu senin ezber putun. Bu senin nefsini ilahlaştırdığın, kafana göre kurduğun bir din. Böyle bir şey yok. Yani sen Allah'ın Resulleri geldiği zaman onu dinlemediğin zaman içtenlikle onu anlaman, onun getirdiği doğru mu değil mi çözmen zaten mümkün değil ki. Yani durum buyken bugün Resul'e iman ettiğini düşünenlerin çoğu, hele başka bir grup daha var. Resulü Allah'ta, dinde ortak kabul eden bir grup. Yani tutup Resul'ün Günahlarını bağışlayacağını düşünüyorlar. Resulü överek işte din yaşadığını zannediyorlar. Oysa Resul övmek, hiçbir Resul övülmek için gelmedi. Hiçbir Resul beni övün diye bir şey söylemedi. Bunu söyleyen kendini ilah yerine koymuştur. Bu da Allah'ın Ali İmran 80. ayette dediği göre, yani bu 79-80 o civardaki ayetlere, yani bu açık bir şekilde zulümdür. Hiçbir peygamber böyle bir şey yapmaz. Hiçbir nebi böyle yapmaz. Yani düşünebiliyor musun ya? Sen gelmiş peygamberi övecek, onun ismini zikredecek, günahı bağışlanacak, ona şefaat olacak. Senin ilahın zaten peygamber oldu. Sen şefaat ya haşa Resulullah diyeceksin. Senin günahlarını silecek, sana sevap yazılacak. Sen zaten ilahı ilahlaştırdın. Nefsinde uydurduğun o tamamen hiçbir gerçeklikle alakası olmayan, hiçbir gerçeklikle alakası olmayan peygamberi getirdin, ilah yerine koydun, peygamberlikten çıkardın. Yani bunun temelinde ne var? Bunun temelinde ezberi din edinmek vardır. Bunun temelinde hevasına, peşine koşmak vardır. Bunun temelinde Allah ihlaslı kullar üzerinde şeytan hiçbir gücü olmayacağını söylüyor, müjdeliyor. İhlaslı olmamak vardır. İhlasın temeli ise ihlaslı olmayan kişi dürüst değildir Rabbine karşı. Onu gören, kalbini bilen Rabbine karşı dürüst değildir. Kalbini